Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. K- e, kulübü kapattım. E, başka bir kulübe, rastgele bir kulübe katılacağım için. Şu an e, şu tomruğu yükseltebiliyor muyuz? Hayır. Direkt desteğimiz bu. Göstereyim böyle. E, internet niye yok? Bekleyin. Heh, internet düzeldi ve maça geçelim. Hadi başlayalım, başlayalım. Adamın şeyine bak ya, çok iyi. K C M diye klan mı olur? Neyse, sana da bol şans da internet gidip gidip geliyor. Ne attı lan o? Gözükmüyor. Ha, lav tazısı atmış, gözükmüyor ya. İnternetten gözükmedi. Aga. Ne yapacağım ben? Dönmüyor ki şey cellat. Şöyle yapalım. Cellat elimizde değil ya. Heh, tamam. Şövalye kuleye vuruyor. Şeyimizin karşılığını aldık. Hatanın. Tamam, cellat onu kesti. Ya onlar kuleye vuracak mı ya? Hayır. Tazı köpecikleri var ya. Çok vuruyor. Yani tazı kadar vuruyor bildiğin. Daha fazla vuruyordur hatta. Küçücük küçücük bir sürüler. Tamam, yavaşlatacak o cehennem ejderini. Dondurmadı Burcu. Dondursaydı çok iyi olurdu. Çünkü daha çok vuracaktık. Alma ihtimalimiz yok değil. Cehennem ejderi kuleye doğru biraz yaklaşacak. Sonra ben buz ruhunu atacağım derken adam balon attı. Cellat ittirecek onu zaten, bir vuruşta alacak. Tamam, bombası kulede patlasa sıkıntı olmaz. Cellatla kuleyi alabilir miyiz şu an ya? Ne atar? Olmadı. <laughs> Tahmin iyi ama farklı karakterlerde, e, farklı kartların üstünde işe yarıyor. Buzucu hasar yemedi lan. Neyse, devam. Devam devam. Aga bittik. Elimizde şey yok. Neyse, o kuleyi alalım biz o zaman. Alalım. Tamam, geldi elimize şey ya. Cellat ismini unutup duruyorum ya. Ben ne bu B on iki azlığı. Tamam, o iskelet ejderler ölecek. Cehennem ejderi sıkıntı olmayacak şimdi. Şöyle yapacağım ya, köpecikler buraya vursun. Yani oraya bir alev topu gelmesi lazım. Tamamdır. Bu maçı yendik sayalım çünkü direkt geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi maçı yendik arkadaşlar.
Şimdi ikinci maça geçelim. İkinci maçta direkt videoyu yayınlayacağım. Bitince. Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Hadi. Burada ya kupa düşüyorsun ya kazanıyorsun böyle. Böyle bir arada kalıyorsun. Bataklık gibi böyle. Hareket etmediğin sürece duruyorsun burada. Ama hareket ettiğin sürece ya batıyorsun ya da çıkıyorsun. Çok iyi ama. Sarıyor. Oraya bir şey daha gelirse atarım alev topunu. Oraya attı zannettim ya ben. Neyse. Abo bittik ki. Orayı bir dondur sen. Şövalye yetiş yetiş. Yetiş şövalye. Allah rahmet eylesin. Eylemesin ya da. Yani buzcu sonunda öldüğü için kurtulduk. Buzcu öldüğü için, yoksa kuleye de vuracaktı hepsi. Neyse şu an şu an kuleye vuramadı hiç adam. O kadar iksirimiz azken şey yaptı ama saldırdı ama vuramadı. Önüne bir şey atacak diye bekliyordum. Doğru tahmin. Geriye çekeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Artık kuleye vermekten başka bir şey yapamayız diyecektim. Pekka aslanımsı. <gasps> Hayır. Pekka ya Allah'tan övdük seni ya. Allah'tan övdük seni. Direkt kuleye vurdu. Neyse devam devam. Buradan döndürürüz biz. İksirimizi idareli harcayalım diyorum ben. Yoksa birinciyi savunduk, ikincide patladık. Şimdi bundan kesin şey gelir. Şu şövalye öldükten sonra. Ee, o neydi la? Koçbaşı. Koçbaşı gelecek. Hem de şeyin arkasına iyi olur diyecektim şeyin önüne. E, ya ben bu isim karıştırma olayı neden yani? Neden ben isim karıştırıp duruyorum ya? Neyse buzcu ölmeyecek bak. Hiçbiri ölmeyecek burada. Tahmin gelir mi? Tahmin değil bu bence. Bir tokmağımızı atalım. Hadi eyvallah. Arkadaşlar başka bir oyun videosunun gelmesini istiyorsanız like atın, yorumlara yazın hangi oyun diye. Ben hemen yükleyip ya da olmuyorsa olmuyor artık yani. Yükleyeceğim. Olmuyorsa da olmaz. Beğeninizi geri alabilirsiniz. İade anlamında. Dur bir dalga geçelim. Eyvah. Böyle yapalım.
<laughs> Daha ne atıyorsun? Neyse hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Bundan iki üç tane de shorts videosu çıkartacağım. Çok iyi olur. Aa bak <laughs> hadi hadi. Hadi taklit edeyim seni de iki tane. Hadi bu sandığı açalım çıkalım. Bu sandıktan hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Barbar kulübesi. Aa, çok kullanıyorum ya ben. Teşekkür ederim. Oo, çok fazla geldi değil mi? Arkadaşlar çok fazlaydı. O altın, o altınla ben oyunu satın alırım. O kadar yani. Hadi görüşürüz.